Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte benim kullanırken gerçekten çok zevk aldığım ve tasarımını da çok seveceğinizi düşündüğüm bir akıllı saat inceleyeceğiz. Modelimizin adı ise K K Tik markası. Artık nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. K K Tik diye mi, K K Tik diye mi? O markanın Tank T beş modeli ve gerçekten dışarıdan bakıldığı zaman da tank gibi duruyor. Gerçekten çok sağlam olduğunu da söyleyebilirim. Ama detaylarına geçmeden önce bu ürünün güvenli bir satın alma linkini açıklama kısmına bıraktığımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve siz o linke tıklayıp açıklama kısmındaki yine kodu da kullanırsanız yüzde kırk beşlik bir indirime sahip olacaksınız. Yine açıklama kısmında Telegram kanalımız da bulunuyor arkadaşlar. Oraya katılırsanız gerçekten indirime girmiş ürünlerden anında haberdar olabiliyorsunuz. Yine bazı video duyurularını oradan gerçekleştiriyoruz ve şimdi hızlı bir şekilde kutusuyla incelemeye başlayalım. Kutumuz bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şöyle küpe benzer olduğunu söyleyebilirim. Dış kutuya baktığımızda öyle çok sağlam bir şey gibi durmuyor ama içerisini açtığımızda süngerler bilmem neler derken oldukça korunaklı bir şekilde elinize ulaşıyor. Bana da bu saat Çin'den geldi ve hiçbir şekilde hasar almamış halde geldi. Yani içerisindeki ne kordonları ne başka bir cihazı ne de saatin kendisi hasar almamıştı. Peki kutu içerisinde neler var? Öncelikle iki tane silikon, bir tane metal kordonumuz çıkıyor arkadaşlar ki kutu içeriğinin bu kadar dolu olmasını ben gerçekten çok sevdim. Bunun haricinde bir tane şarj kablomuz çıkıyor. Bu şarj kablosu aynı anda data aktarımı, yani veri aktarımı da yapabiliyor. Arkamdaki gibi bir bilgisayara bağladığınızda işte fotoğraf atabiliyorsunuz, video atabiliyorsunuz, müzikler ekleyebiliyorsunuz. Zaten detaylarını ilerleyen dakikalarda sizlere söyleyeceğim. Kutu içeriğinden son olarak kullanma kılavuzu ve saatimizin kendisi geliyor arkadaşlar. Öncelikle sizlerle birlikte tasarımına bakmak istiyorum. Şöyle baktığınızda dışarıdan oldukça şık duran bir akıllı saat olduğunu söyleyebilirim. Burada sol tarafında herhangi bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Sadece sol alt kısmında hoparlörleri görebiliyoruz. Sağ tarafa geldiğimizde ise burada iki tane tuşumuz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana ekrana girme tuşu olarak karşımıza geliyor. Yine bu tuşların alt kısmında mikrofonumuzu görebiliyoruz ve arka tarafına baktığımızda burada sensörler bizleri karşılıyor ve yine burada pinleri de görebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak kameraya şöyle göstereceğim ama muhtemelen anlaşılmayacak. Şu tarafında bir flaşı bulunuyor arkadaşlar. Yani normal akıllı saatlerde bilirsiniz flash direkt ekranın üzerinde oluyor. Ekranda beyaz bir ışık yanıyor. Onu şöyle ufak yerleri aydınlatmak için kullanıyorsunuz ama bunda flash öyle çalışmıyor. Dediğim gibi özel bir yer yapmışlar buraya ve karanlıkta kaldığınızda gerçekten işinizi kolaylaştırıyor. Şimdi malzeme kalitesine değinmek istiyorum. Öncelikle metal kasası var arkadaşlar ve metal bezelle karşımıza geliyor. Yani oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim. Burada ekran koruma tarafında ise Corning Gorilla Glass'la korunuyor. Bu da gerçekten üst seviye bir koruma teknolojisi. Yine zaten özelliklerine indiğimizde üç A T M suya kadar dayanıklı ve I P altmış dokuz K suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikası bulunuyor. Bunlar gerçekten çok üst seviye sertifikalar. Ekstrem sporlarda kullanabiliyorsunuz. Bunları net bir şekilde söyleyebilirim. Peki ekstrem sporlarda kullanıldığına göre ekstrem testleri de olması lazım. Hemen onları da sizlere aktaracağım. on beş farklı askeri sınıf Dayanıklılık standardını üzerinde bulundurduğunu söyleyebilirim. İşte bunlardan hepsine tek tek değinmeyeceğim. Bazılarını örnek vereyim. Öncelikle yağmur testi yapılmış arkadaşlar. Yüksek ve düşük sıcaklık testi yapılmış. Solar radyasyon testi yapılmış. Yüksek düşük basınç testi yapılmış. Tuz testi yapılmış. Fungus testler yapılmış. Yani aklınıza gelebilecek ne türlü test varsa işte mesela küf, mantar testi falan da yapılmış. Bunların hepsinden başarılı bir şekilde geçmiş. Bunun haricinde yine normal testler de var tabii ki. Orada da toplam yirmi sekiz tane testten geçmiş. Peki bu kadar dayanıklı bir saat çok ağır olmalı diye düşünüyor olabilirsiniz. Öyle değil arkadaşlar. Yani evet, metal malzemeler var ama bileğinizde çok büyük bir ağırlık hissettirmiyor. Bileğiniz rahatsız etmiyor. elli gramlık bir ağırlığı var. Kordonlarını sizlere aktarmak istiyorum. yirmi dört milimetre boyutunda olduğunu söyleyebilirim. Yani evrensel bir kordon çeşidi var burada. yirmi dört milimetrelik hangi kordonu alıp takarsanız takın buraya cuk diye oturacaktır. Yani herhangi bir sıkıntı yaşatmayacaktır. Fark ettiyseniz kasamızın boyutunu sizlere aktarmadım. Çünkü bununla ilgili herhangi bir bilgiye rastlamadım. Yani ne web sitesinde ne başka bir yerde kaç milimetre olduğunu görmedim arkadaşlar. Elimde de bir kumpas falan olmadığı için ölçemedim kendimde. Ama tahmin ediyorum ki daha önceki deneyimlerimden yola çıkarak kırk dokuz milimetrelik bir kasası bulunuyor. Tabii ki bu net bir oran ya da büyüklük değil. Dediğim gibi hiçbir yerde bunun net bir bilgisine rastlamadım ama kırk dokuz milimetre olduğunu söyleyebilirim. Yani kendi gözlemlerimden yola çıkarak. Şimdi de ekran tarafına gelmek istiyorum. Öncelikle bu cihazda bir nokta kırk üç inç boyutunda AMOLED bir ekran bulunuyor ve dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı piksellik bir çözünürlüğü var. Ve bu da dört yüz altmış bir P P i'ye denk geliyor. Az önce söylemiştik, Corning Gorilla Glass'la korunuyor ve üzerinde bir temperli cam var arkadaşlar. Parlaklık tarafına geldiğimizde ise güneş ışığı altında toplamda bin nite kadar çıkabiliyor. Dışarı çıktığınızda güneşin çok fazla altındaysanız evet görmekte biraz zorluk yaşayabilirsiniz ama kendi başınızın gölgesinde bile ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Bunun haricinde saatimizde kadran marketi var. Yani çoğu akıllı saatte görmediğimiz bir özellik bu bu arada. Direkt saatin kendi içerisinde yüklü kadranlar var. Oradan kendiniz seçebiliyorsunuz. İsterseniz mobil uygulamasına bağladıktan sonra mobil uygulaması üzerinden farklı kadranlar da seçebiliyorsunuz. Çok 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 fazla kadran ekleyebiliyorsunuz. dört gigabaytlık bir hafızamız bulunuyor saatimizin üzerinde. Tabii ki bu hafıza işte içerisine fotoğraf eklerseniz, video eklerseniz dolacaktır. Ona göre kadran ekleyemeyebilirsiniz. Ama fotoğraf, video ile işim yok diyorsanız sadece kadran da ekleyebilirsiniz mesela. Burada şu noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Cihazın içerisine sonradan fotoğraflar ekleyebiliyorsunuz. Bunları kadran olarak kullanabiliyorsunuz. Ya da videolar ekleyebiliyorsunuz. İşte sevdiğinizin, çocuğunuzun bir videosu vardır. İş yerine gitmişsinizdir. Saatinizden şöyle çevirip hemen o videoyu izleyebilirsiniz. Özleminizi giderebilirsiniz gibi. Yine bu videoları da videolu kadran olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Bu arada aklıma şu da geldi. Cihazımız AMOLED olduğu için Always On Display özelliğimiz de bulunuyor ve Always On Display özelliğine özel farklı kadranlar da var. Yine az önce söylediğim gibi fotoğraf, video, müzik ekleyebiliyoruz. E bunları ekleyebiliyorsak kulaklık bağlantısı da yapabilmemiz gerekiyor ki oradaki şeyleri duyalım. Yani cihazın üzerinde evet hoparlör var ama herkesin duymasını istemiyorsak Bluetooth kulaklık da gerekiyor. Dolayısıyla Bluetooth kulaklık özelliği de var.
Bu da şu işe yarıyor. Spora çıktınız, yanınızda kulaklığınız var, saatiniz var, telefonunuz evde kaldı. Ya da spora gideceksiniz, dışarı çıkacaksınız ama telefonunuzun şarjı çok az, şarja bırakmanız gerekiyor. Spor salonuma kadar sadece kulaklığım ve saatimle gideceğim. Saatimin içine indirdiğim müziklerden kulaklık bağlayarak dinleyeceğim ve sporumu yapacağım, sonra geri geleceğim. Bu senaryo için uygun olduğunu söyleyebilirim. E spor dedik, spor tarafını sizlere aktarmam gerekiyor. Sonuçta ekstrem sporlar yapanlar için uygun demiştik. Burada da şunu söyleyeceğim. Yüzden fazla sporumuz var ve işte mobil uygulaması üzerinden farklı farklı kursları da aktif edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Mesela fitness yapacaksınız. Mobil uygulamasında sizin beden ölçülerinize göre, istediğiniz hedefe göre bazı kurslar verebiliyor. Siz de bunları izleyerek kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Öncelikle klasik sporlar, işte futboldur, yürüyüştür, koşudur, bunlar bulunuyor. Bunları testini gerçekleştirdiğimde gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Burada yürüyüş tarafına değinmek istiyorum. En öne çıkan özelliklerinden bir tanesi offline olarak, yani çevrim içi olmadan bir harita var cihazın içerisinde ve siz bu haritayı kullanarak rota takibi yapabiliyorsunuz. Mobil uygulamasına bağlı kalmadan gerçekleşiyor. Direkt saatin içerisinde bulunuyor bu harita. Bunun haricinde adım sayar özelliği doğru bir şekilde çalışıyor. Spor yaparken nabız ve kandaki oksijen miktarı değerlerini doğru bir şekilde görebiliyorsunuz. Kalori takibi konusunda da genellikle doğru ölçümler veriyor ama bazen saçmaladığı olabiliyor. Ekstrem sporlar tarafına geldiğimizde burada ne gibi özellikler sunuyor diyebilirsiniz. En basitinden karşımıza rakım ölçer çıkıyor, barometre çıkıyor, pusula çıkıyor. Bunlar da ekstrem sporlarda sizin işinizi kolaylaştırabilir. Özellikle rota takibi özelliği çok ciddi bir özellik bence. Dışarı çıktınız, ormana gittiniz ve trekking yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada yolunuzu kaybedebilirsiniz ama rota takibi yaptığı için cihaz orada otomatik olarak siz nereden geldiğinizi kolay bir şekilde saatin üzerinden görebiliyorsunuz ve aynı rotayı takip ederek geri dönebiliyorsunuz. Evet, şimdi sağlık ölçümlerini sizlere aktarmak istiyorum. Öncelikle uykuyla başlayacağız. Uyku tarafında yattığınız ve kalktığınız saati doğru bir şekilde gösteriyor. Bunda herhangi bir sıkıntısı yok. Onun haricinde ayrıntılar kısmına geldiğimizde ne kadar dakika, ne kadar saat R E M uykusunda kaldığınız, ne kadar derin uykuda kaldığınızı detaylı bir şekilde analiz ediyor ve sizlere gösterebiliyor. Uyku tarafında herhangi bir sıkıntı yaşamadığımı söyleyebilirim. O kısmını bayağı beğendim. Buradan sonra nabız ve kandaki oksijen miktarı kısmına geliyoruz. Nabız tarafında sekiz kanalı nabız sensörümüz var ve sürekli ölçüm yapabilme özelliğimiz de bulunuyor. Bunun aralıklarını seçebiliyorsunuz. on dakikadan altmış dakikaya kadar, işte on dakika, yirmi dakika, otuz dakika gibi otomatik olarak sizin nabzınızı ölçmesini sağlayabiliyorsunuz saatinizin. Onun haricinde oksijen tarafına geldiğimizde on altı kanallı oksijen sensörümüz bulunuyor ve düşük oksijen miktarını takip edebiliyorsunuz buradan da. Ve bu sensörlerin ölçümleri de yüzde doksan beş oranında doğru oluyor arkadaşlar. Az önce mikrofon var dedik, hoparlör var dedik, kulaklık bağlayabiliyorsun dedik ya. Bunlar varken tabii ki Bluetooth üzerinden aramada yapabilmeniz gerekiyor. Burada iki bin kişiye kadar rehber ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu gerçekten çok büyük bir sayı. Telefon görüşmesinin kalitesi bence oldukça yeterli. Zaten testlerini hemen birazdan söyleyeceğim, göstereceğim sizlere. Hem mikrofonu hem hoparlörü anlaşılabilir bir şekilde performans verebiliyor.
Evet, şu anda benim sesimi tamamen akıllı saatimizin mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Ağzıma çok yakın bir mesafede değil, çok uzak değil, ortalama seviyede olduğunu söyleyebilirim. Kapalı bir ortamdayım ama dışarıda cam açık şu anda ve dışarıdan araba sesleri vesaire geliyor. Bu gibi bir ortamda Kapalı, yarı açık, yarı kapalı bir ortamda böyle bir performans var. Bence mikrofonu da gayet yeterli. Zaten birazdan hoparlörünü dinleyeceğiz. O da, yani şu an dinliyorsunuz aslında siz. O da gayet yeterli, konuşmalarda herhangi bir sorun çıkartmıyor.
Bildirimler tarafına geldiğimizde bildirimler oldukça tutarlı bir şekilde saate iletiliyor. Mobil uygulamasıyla oldukça başarılı şekilde eşleniyor. Bunun haricinde uzunluklar tarafında ortalama uzunluklarda olduğunu söyleyebilirim. Çok uzun bildirimleri maalesef gösteremiyor. Sonlarını kırpıyor. Emojileri gösteremiyor. Kaç tane aynı anda bildirim görebiliyoruz derseniz bir sürü bildirim görebiliyorsunuz. Ben sayısını saymadım açıkçası. Batarya tarafına geldiğimizde ise bataryası da gerçekten güçlü bir yana arkadaşlar. sekiz yüz altmış miliamper saat kapasitelik bir bataryası var. Bu bataryayla ben ortalama kullanımda iki iki buçuk haftalık bir performans aldım ki bu muazzam bir süre. Yani ortalama kullanım dediğimde şu, arada bir iki üç günde bir yürüyüş yaptım mesela. Yürüyüşleri kayıt altına aldım. Onun haricinde ufak tefek telefon görüşmelerini gerçekleştirdim. Bildirimlerimi aldım. İşte saate baktım, kronometre açtım. Bu gibi özelliklerle iki iki buçuk hafta arasında batarya performansı alabiliyorsunuz. Tabii ki siz daha az kullanırsanız bu süre bir aya kadar da çıkabiliyor. Yoğun kullanımlarda ise bir haftalık bir performansı var. Always on Display modunu açarak kullanırsanız da beş güne kadar bir performans alabileceğinizi söyleyebilirim. Dolayısıyla ben Always on Display modunu açmanızı çok fazla önermiyorum. Zaten bileğinizi şöyle çevirdiğinizde saati görebiliyorsunuz. Yine eğer diyelim siz saati unuttunuz bir yerde, kullanmadınız ya da tatile çıktınız, evde kaldı. iki ay boyunca şarjı dayanabiliyor. Yani iki ay boyunca şarjı yüzden sıfıra düşüyor. Bunun haricinde cihazda sevdiğim iki özellik var. Bunlardan bir tanesi gerçek zamanlı kamera özelliği. Mobil uygulamasına girdiğinizde saatten de kamerayı açtığınızda telefonda kamera açılıyor ve siz saatten fotoğraf çekebiliyorsunuz. Kadrajı görebiliyorsunuz. Bunun haricinde oyun marketi var. Yani birden fazla oyunu cihaza indirebiliyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Canınız çok sıkıldıysa eğer saatinizden çıkartıp oyunlarda oynayabilirsiniz. Bunlar da böyleydi. Yani benim saat hakkında söyleyebileceğim farklı bir şey kalmadı. Peki siz bu saati nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Ben gerçekten oldukça beğendim. Eğer satın almayı düşünüyorsanız öncelikle bana yazabilirsiniz Instagram hesabımdan. İkinci el olarak bu saati satacağım videodan sonra. Ama diyorsunuz ki yok ben ikinci el almayacağım, sıfır alacağım. O zaman da açıklama kısmındaki kodu kullanmayı unutmayın. Ve Çin'den geleceği için biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Hemen iki üç gün içerisinde gelmeyecek. Bir buçuk hafta, iki hafta civarında elinize ulaşmış olacak ama bu süre zarfında endişelenmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten bu firmayla daha önce birçok çalışmamız oldu. Birçok saati Türkiye'ye geldi. Ben de kullandım, test ettim. Sizlere videosunu aktardım. Açıklama kısmındaki linkten satın alabilirsiniz. Yine açıklama kısmındaki linklere baktıysanız Telegram kanalımıza katılmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Abone falan olmayı da zaten söylemiyorum. Artık olmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Voices in my head know me, call me, I will be.